Bugün Ermenistan'ı şımartanların başında Fransa geliyor. Nasıl gelmesin ki? Rusya'nın kontrolünde olan Ermenistan üzerinde uzun süredir lejyonerlik faaliyeti yürütüyor. Sovyetler Birliği dağılmıştı. Fransa, Ermenistan üzerinden yaptığı lejyonerlik faaliyetleriyle Ermenileri Karabağ konusunda kışkırtıyordu. Hem Ermenilere silah satıyor, hem para desteği sağlıyor, Ermenistan'ı kendisine muhtaç bırakıyordu. Ve Sovyetlerin dağılmasının ardından Ermenistan Karabağ'da hak iddia etmesiyle Dağlık Karabağ sorunu ortaya çıkmıştı. Tarihler 1991'i gösteriyordu. Ermeni ordusu Azerbaycan topraklarının %15 kadarını işgal etti. Azerbaycan ordusu Sovyetlerin dağılmasından sonra bağımsızlığını yeni kazanmıştı belki ama ne ekonomik ne de siyasi olarak henüz güçlü değildi. Fransa'nın lejyonerlik faaliyetlerinin sonucu olarak ortaya çıkan Ermeni saldırısına hazırlıksız yakalanmıştı. Ve ne yazık ki 1 milyona yakın Azerbaycanlı yaşadıkları toprakları terk etmek zorunda kaldı. Bu kez devreye sade adı çözüm bulmak olan Minsk grubu girdi. 1992'de kurulan Minsk grubu işgal edilen Azerbaycan için hiçbir zaman çözüm bulmadı ya da bulmak istemedi. O tarihlerde sözde çözüm için Bişkek protokolü imzalanmıştı. Çünkü Ermeni saldırıları artmış, masum siviller katledilmeye başlanmıştı. Bunun üzerine ateşkes metni olarak Bişkek protokolüne imza atıldı. Evet, belki ateşkes imzalanmıştı ama 26 yıllık süreçte Ermeniler defalarca anlaşmayı bozdu ve hem sivil hem askeri olarak Azerbaycan tarafına saldırdı. Ateşkes anlaşması olan Bişkek protokolü defalarca ve bilinçli olarak ihlal edilmişti. Ermenistan bir terör devleti haline gelmişti. Ama Minsk grubu kılını dahi kıpırdatmıyordu. Rusya bu süreçte sadece olayları dengede tutmak için politika yürüttü. Ama perde arkasından başka işler de yürüttü. Mesela Ermenistan eski Cumhurbaşkanı Serji Sarkisyan 2010-2018 yılları arasında Rusya'nın Ermenistan'a 50 bin ton silah ve mühimmat yardımı yaptığını söylüyordu. Zaten bu son saldırılarda da Türk SİHA'lar en çok Rus yapımı askeri araçların canını okumuştu.
Ve her zaman Azerbaycan'ın arkasında Türkiye vardı. Birleşmiş Milletler kararları gereği Karabağ uluslararası hukuka göre Azerbaycan toprağıydı. Kurnaz Ermenistan, Dağlık Karabağ'ın Azerbaycan'dan ayrılarak tıpkı Nahçıvan gibi bağımsız olmasını istiyordu. Azerbaycan ise Karabağ Türk toprağıdır, topraklarımızdan çekil diyordu.
Bizə 7 şərt irəli sürür. Sən kimsən ki bizə şərt qoyasan?
Ve er ya da geç Karabağ işgalden kurtulacaktır.
İti qovan kimi qovuruq onları. İti qovan kimi Azərbaycan əskəri onları qovur.